Umarım o karakter e, iyi tanırsınız, e, iyi e, analiz edersiniz. Bugünkü galibiyetimiz aslında sizin için, bizim için değil. E, umarım e, konseyiniz iyi geçer, e, sizin için iyi geçer. İyi düşünün, iyi taşının. Başarılar diliyorum tekrar. No problema. Aynen git Acun abiye şikayet et.
Yani küfürle hakaret geldiğinde ben olayın nereden çıktığını çok idrak edememiştim.
Bağırma zaten verecek.
Ya bir de annem çok güçlü bir kadın. Dört kere kanseri yendi. Ve babam da onu hiçbir zaman bırakmadı. Ya Yağmur'un da doğumunda annemin ölüm riski vardı. Çok zor bir operasyondu ama hayata geldi. Çok başka bir aile yani, anladın mı? Çok başka bir aile.
Barış! Barış kazandı!
Attığımız toplardan ee, bana geri geldi. Ben de arkadan çevirip ona attım.
Ne? Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun? Barış'la ikiniz ağladınız Barış'la.
Barış oyunculuk kariyerine kaldığı yerden çok güzel şekilde devam eder burada.
Ee, ne olursa olsun kavga bıçaklı da olsak e, bu sır burada kalsın. Karşı, Karşı tarafa lanse edildi.
Ee, be, benim için ha?
Biz bir şey bilmiyoruz.
Ben zaten anlamıştım bir şey yapmayacağını, elinden falan yapmayacak. Sadece bu sıkıntı yok. Barış ona iyi taktik verir yani, emin ol.
Çok güzel abilik yapıyorsun bana gerçekten. Hani bizim abiye ihtiyacımız yok dedi ama ben iyi hissediyorum seninle beraber.
Sıkıntı yok, şey yapma.
İyi ki geldin.
Bir yanlış anlaşılma var. Ben en yakın sürede konuşup çözmekten yanayım.
Sen mi deneyeceğim parkuru, ben denemeyeceğim de peki?
Ben denemek için çıkmıyorum. Takım avantajı sağlasın diye.
Ben...
Atlama lan o zaman.
Ben sıkıldım.
Atlama oğlum o zaman. Atlama o zaman. Manyak.
Mert ve grubu rahat edecek diye Barış'ın bizim takıma illa gel gelecek olması bu açıkçası bizi rahatsız eden bir
Barış.
Şu anda Survivor'ın kadın erkek ünlü gönüllü dahil en başarılı yarışmacısının transferi gerçekleşti bugün Gönüllüler takımına. yüzde yetmiş ikilik bir başarı oranına sahip ve en çok maça çıkan yarışmacı.
Kaçırdı, Barış avantajlı, Barış ikide iki. Barış kazandı. Barış kazandı. Barış. Ve yine attı. Barış, Barış, Barış kazandı.
Bana destek olan herkesten Allah razı olsun.
Ee, yeni bir beyaz sayfa açmak için karşı takıma gönüllü geçmek istiyorum.
Zaten biz oylama yapsak zaten Barış'ın adı.
Arası düzelmemiş bir ilişkide karşı tarafı ayrılmak istiyor diye niye yadırgıyorsun?
Bu açıkçası bizi rahatsız eden bir...
Her, her şeyi problem yaratacaksan bana biz anlaşamayız seninle.
İlk şey ne? İlk şey ne?
Ama böyle trip atma bana.
İlk şey ne?
Gözünü seveyim bana trip atma ya.
İlk şey ne?
Ya bak geldim, buraya geldiğimizden beri trip atıyorsun. Herkese attın orada.
İlk şey ne? Her şey ilk şey ne?
Gözünü seveyim ya. Ben en trip atıl, ya en trip atılmayacak adam benim.
Kardeşim ilk şey ne?
Burada bana yapma.
İlk şey ne? İlk şey ne?
Bana yapma kardeşim.
Her şey ne?
Ya herkes yapsın, sen yapma şu an. Bugün karakter kazanacak.
Barış kazandı. Barış kazandı.
Sen mi deneyeceğim parkuru, ben denemeyeceğim de peki?
Survivor'ın kadın erkek ünlü gönüllü dahil en başarılı yarışmacısının transferi.
En çok oyu alan Barış.
Yok ben gideceğim oraya, orada abilik yapacağım.
Abi abi muhabbetine de bir takmışsın. Ben sana abilik yapmaya gelmedim. Bazı insanların eksiği vardır. Bak Emre'yle konuştuğumuzda herif abisi olarak görüyor.
Parkuruz parkuru ben yaparım dedi. Ben çıkmak istiyorum. İyi çık.
Ben de istiyorum ama şöyle bir şey var. Sanki kısa boyluların parkuru gibi duruyor.
Evet.
Tam üçünüz çıkın. Sen bırak Emre.
Bayrak önemli bak, ben size söyleyeyim. Dediği gibi kısa boyların parkuru. Siz üçünüz daha atiksiniz. Bak. Önemli abi bayrak.
Abi bak kimi güveniyor kendine dedik.
E, final istedi ilk dokunulmazlık oyunun.
Tamam Barış da sen çık. Anladın mı? Finale kalırsa ikiye iki olursa bir şekilde büyülerimizi çıkarız. Tamam. Sıkıntı yok.
Çıkarız evet, evet.
Sana Ben, biz senin final yapmanı istiyoruz.
Her türlü ikinizden birisini sayalım.
Gizem üç sayı almışken ve final sayısını almışken, Barış final sayısına çıkıp onu kazanamamışken Barış'tan şöyle bir istek: beni alkışlar mısınız?
Bence çıkıp dedi beni alkışlar mısınız? Kendini alkışlatmaya çalıştırdı bize.
Bence çıkın, ben de orada şey
Aynen. Alkışlayalım bence daha güzel.
Tamam.
Gel gel.
Hayır hayır Gizem. Sen de beraber. Alkışla. Beni, işte Emre'yi bir de Burak'ı çekmiş köşeye kimi yazacağız?
Size neyi sordum? Siz burada ortak karar verip mi yazıyorsunuz yoksa herkes son anda konseyde birbirine söylemeden mi yazıyor? Oldu. Genelde de böyle mi diye sormak için çağırdım hepinizi.
Ve işte
Ya gördüm, genelini gördüm zaten şu an. Bir İlgili, e, aynen,
genelde arkadan. Arkadan yapıştırıyorlar yani genelde.
Ve orada bir havuç var, bir domates var.
Bir havuç, Bir domates, iki tane patates, ee, iki avuç dolusu pirinç, iki avuç dolusu nohut.
yapmak istemiyorum.
Bütün takım bu erzaktan mı yiyecek? Senin küçük erzağından.
Bu gördüğüm en büyük nankörlüktür.
Kendi kabuğuna çekilen böyle sinsi sabun derler ya, bir sabun atarsın ayak kaydırma. Aynen öyle gider, geçmiş olsun.
Ben Ceyhun abi alabilir miyim diye şey yaptı. Ben şok oldum ve herkes şok oldu.
Çok kötü olduğumu, hatta e, yarışa çıkamayacağımı zaten söylemiştim. Sonrasında e, çıkmak istedim. En azından ikide bir hani bir oyunda alsam katkıdır diye düşündüm. Bu durumu çok takmadılar ve bana bir cevap vermediler.
Galibiyetimiz aslında sizin için, bizim için değil. Umarım konseyiniz iyi geçer, sizin için iyi geçer.
O kadar insan boşuna çıldırmaz yani.
Haklısın.
Anladın mı? Ona göre yap yani şeyi.
Sorun yok, sorun yok. Sorun yok. Siz kendi takımınıza dikkat edin. Sizi de karıştırır yani.
Karakterli insanlarla ben yarışıyordum. Bir şahıs karşı tarafa geçene kadar.
Kamera kaydına bakacağız.
Oğlum niye atlıyorsun o zaman? Atlama lan o zaman. Sıkıldım. Atlama sen ne? Yeter lan atlama. Atlama oğlum o zaman. Atlama o zaman.
Manyak. Ya otur.
Ne bakıyorsun oraya? Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun? Senin var ya bak.
Aynen yani onlar da hiçbir şey bilmiyor. Öyle bir durum yok. Eğer bir yanlışım varsa da başta Sercan'dan sonra herkesten de özür dilerim. Ama olmadığına o kadar eminim ki o yüzden konuşup çözmekten yanayım.
Hırsından. Strateji yapmaya geldim.
Tam niyetsiz gerçekten.
Kaç tane eleştiriye maruz kaldığımı sayamadım. Ben de takımın parçası olduğum için bana da yemek yapıp verecek misin?